Şimdi bayram gecesi on rekat kılarsa, her rekatta bir Fatiha okuyacak. Kolaymış hoca. on bir İhlas okunacak. Çok kolay. Ama her rükuda ve her secdede on kere Sübhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve allahu ekber diyecek. yirmi secde var. Yine üç yüz olacak ha. yirmi secde var. on rekatta yirmi secde var. onda rükû var. Etti otuz. üç kere on, üç yüz. Burada esas mesele üç yüz Sübhanallah elhamdülillah meselesi oldu. Daha net çıkıyor. Zikir meselesi. Namazı bitince yüz kere estağfirullah, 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 estağfirullah diyecek. Dedikten sonra secdeye kapanacak. Secdeye kapanacak. Secdede ya hayyu ya kayyum, ya zel celal vel ikram. Bu da çok önemli bir dua. Kısa bir dua. Birisi yanından okuyabilir. O da onu tekrar eder. Artık bu namazı kim bayram gecesi, yarın gece kılarsa beni hak peygamber olarak gönderen zata yemin ve kasem ederim ki o kişi secdeden başını kaldırmadan bütün günahları affolacak. Bir dikkat. Bütün insanların günahlarından daha büyük günahlar yapsa bile, yani bütün insanların günahından daha büyük günah yapsa bile Allah ona ceza vermekten vazgeçecek, Ramazan'ını kabul edecek.